dört, beş, altı ve yedinci sınıflar için süper bir haberim var. iki bin yirmi beş Tonguç Dershane kayıtları başladı. Şimdi iki bin yirmi beş Tonguç Dershane'ye kayıt olanlara iki bin yirmi dört Dershane'nin ikinci dönem üyeliği hediye. Detaylar tonguç akademi nokta com'da.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir konu öğreneceğiz arkadaşlar. Avrupa'nın nasıl karanlıktan aydınlığa çıktığını, nasıl özgür düşünceye kavuştuğunu ve bilimde nasıl ilerlediğini göreceğiz. Öncelikle Avrupa coğrafi keşifleri gerçekleştirecek. Büyük büyük gemilerle pusulayı da bulduğu için yepyeni yerleri keşfedecek. Afrika'yı keşfedecek, Amerika'yı keşfedecek, Avustralya'yı keşfedecek ve bu keşfettikleri yerlerde yerlilere zarar verecekler, yerlileri öldürecekler, onların zenginliklerine konacaklar. O sayede de inanılmaz zenginleyip artık bilimde, sanatta, bak paralar yere dökülmüş toplamıyorlar bile. Bilimde, sanatta ilerleyecekler.
Parayı bulunca şımarmışlar mı hocam?
Şımarmak ne kelime? Hem çok zenginliyorlar hem de tüm dünyayı artık yönetmeye başlayacaklar. Ama birazcık akıllı zenginliyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musun? Bilime, sanata, ilime çok fazla önem verecekler ve bu sayede sanayi devrimini gerçekleştirecekler. Sanayi devrimi nerede gerçekleşti biliyor musun Tonguç evladım benim?
İngiltere.
Harikasın, İngiltere'de gerçekleşiyor. Çünkü İngiltere'de orada ticarete, aynı zamanda tüccarlara, sanayicilere devlet destek oluyor. Ve bu sayede buharlı makinelerle artık üretim başlayacak. Eskiden bunu terziler dikiyorken artık fabrikalarda rahat rahat ucuza ürünler mal edecekler ve böylece inanılmaz zenginleyecekler. Bu esnada bir şey daha oluyor ki Avrupa'da, Fransa'da Fransız İhtilali gerçekleşecek. Fransız İhtilali'nde birileri çok kötü. Kim çok kötü Tonguç evladım benim?
Kral.
Çok güzel söylüyor. Kral çok kötü, kraliçe de çok kötü. Hatta Marie Antoinette diye bir kral var. Şey kraliçe var, diyor ki ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler diyor. Böyle resmen telefonundan selfie çekiyor. O zamanlar telefon yok tabii. Bu çok komik olmuş. Burada biz e, yapay zekadan faydalanarak komik resimler koyduk ama esasında Fransız İhtilali de halkın, hani şimdi halk fakirdi, halk zor durumdaydı, ekmek bulamıyorlardı. Ama halk zenginlerle birleşip, bu coğrafi keşifler sonrasında zengin olanlarla birleşip kralları tahttan indirecek ve Fransa'da isyanlar çıkacak. İşte bugün öğreneceğimiz konu Fransız İhtilali, coğrafi keşifler, sanayi devrimi ve aydınlanmayı göreceğiz Tonguç evladım benim. Ve mükemmel bir şekilde aydınlanacağız. Bu arada yazılarımız geliyor. Yazılarda aydınlanmak istiyorsun değil mi Tonguç'um? Yazılarda hedefimiz kaç? Kaç almak?
iki yüz almak.
Yani iki yüz, <laughs> sen de aydınlanayım derken artık ışığı çok fazla açtın. iki yüz değil ama yüz almak isteyen arkadaşlarımız için güzel bir müjdemiz var. İkinci dönem yazılı notları hem birinci yazılı için hem ikinci yazılı için hem de tüm dersler için, yani Türkçe, matematik, fen, sosyal, din, İngilizce'de hazırlandı. Mükemmel bir şekilde bu yazılı notlarımızdan da faydalanın arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman intromuz girsin, videomuza başlayalım. Bu arada e, dersimizde biliyorsunuz dersimizin sonunda hem tüm derslerden hem Dinamo'dan hem de Soru Bankası'ndan ödevlerimizi yapmayı da unutmuyoruz. O zaman bugün sizlerle gelin Avrupa'yı karanlıktan aydınlığa çıkaralım. Nasıl coğrafi keşiflerle nereleri keşfettiler her birini güzelce öğrenelim.
on beş ve yirminci yüzyıllar arasında Avrupa'da yaşanan önemli gelişmeler var. Matbaa icat ediliyor ve böylece insanlar daha fazla kitap okumaya başlıyor. Dünyanın yuvarlak olduğunun bilimsel olarak ispat edilmesi sağlanıyor. Buhar gücü makinelerde kullanılıyor. Böylece insanlar artık eliyle yapmak yerine, usta çırak ilişkisi yerine fabrikalarda ürünler üretiyor. Ve kütle çekim kanunu keşfediliyor. Yani yer çekim kanunu keşfediliyor. Ben bu kalemi bırakırsam ne olur? Düşer değil mi Tonguç evladım benim?
Evet hocam.
Bakalım. Evet, düştü, haklısın. O zaman işte bunu Newton keşfediyor. Dolayısıyla bu yaşanan gelişmeler Avrupa'da aydınlanmayı sağlayacak. Avrupalılar Orta Çağ'da kilise baskısının altında yaşadıkları döneme Dark Age, yani karanlık çağ diyorlar. Sonrasında da Enlightenment, yani aydınlanma başlayacak. İşte bugün öğreneceğimiz Avrupa nasıl aydınlandı, karanlıktan nasıl sıyrıldı, bilime önem vererek bunu beraber öğreneceğiz Tonguç'um. Matbaanın icadına baktığımızda ilk olarak matbaa altıncı yüzyılda, yani beş yüzlü yıllarda Çin'de kullanılmaya başlanıyor. dokuzuncu yüzyılda ise yerleşik hayata geçmiş Türkler, yani Uygurlar tarafından da matbaa kullanılıyor. Dolayısıyla biz Türkler de dokuzuncu yüzyılda, yani böyle sekiz yüzlü yıllarda matbaayı kullanıyoruz. Talas Savaşı sonrası Müslümanlar tarafından da kullanılıyor. Biliyorsun Talas Savaşı'nda yedi yüz elli bir yılında Türkler Abbasilere yardım ediyor Çinlerle mücadele ederken ve Çin istilasından Arapları, Müslümanları kurtarıyor ve ardından da biz Türkler Müslüman oluyoruz. Bu bizim açımızdan çok önemli. Ama dünya tarihi açısından da matbaa, kağıt e, Abbasilerden Avrupa'ya, Avrupa'dan da dünyanın farklı yerlerine gidecek. Haç seferleriyle Avrupa'ya taşınıyor. bin dört yüz elli beşte Johann Gutenberg modern matbaa icat ediyor. O zaman matbaa icat eden adama bu diyebilir miyiz Tonguç evladım benim?
Evet hocam.
Harikasın. O zaman matbaa icat eden adam Gutenberg. Matbaanın icadı ile bu modern matbaa tabii ki. Bilimsel gelişmelerin yolu açılıyor. İnsanların bilgi ve kültür düzeyi artıyor. Bak, sınavlarda kültür kelimesini gördüğünde kültür, dil, kağıt, matbaa, bunlar hep birbiriyle çok bağlantılı Tonguç'um. Çünkü matbaa sayesinde kağıt, kitap ve e, dil yayılıyor ve böylece kültür de yayılıyor diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Fikirlerin hızlı ve kolay yayılmasını sağlıyor. Kitaplar ucuzluyor. Çünkü eskiden eliyle yazıyorlar. Elle yazınca pahalı olmaz mı Tonguç evladım?
Evet hocam.
Tamam. O zaman insanlar artık matbaada yazınca daha ucuz oluyor ve insanlar daha fazla kitap okuyor. Bilgiye ulaşmak kolaylaşıyor. Dünyanın yuvarlak olduğunu bilimsel olarak ispat edilmesi. Thales, dünyanın yuvarlak olduğu fikrini ortaya atan ilk kişi. Biruni, dünyanın yuvarlak olduğunu ve döndüğünü savunuyor. Biliyorsun Biruni Müslüman bir Türk e, bilim insanı. Galileo incelemeleri sonucunda gezegenlerin güneş ve çevresinde hareket ettiğini ve dünyanın yuvarlaklığını ortaya koyuyor. Tabii insanlar o dönemde o kadar cahil ki Galileo <laughs> dünya yuvarlak dediği için adamı öldürüyorlar ya. Böyle bir cehalet var. Adam yepyeni bir şey buluyor. Dünyanın yuvarlak olduğunu buluyor. Daha uzaya çıkılmamış ama cahil, sus, pis insan diye adamı öldürüyorlar. Evet, dünyanın yuvarlak olduğunu bilimsel olarak ispat edilmesi ise Portekizli denizci Magellan dünyanın çevresini dolaşarak yuvarlak olduğunu bilimsel olarak ispat ediyor. Biliyorsun bin dört yüz elli üçte İstanbul fethedildi. İstanbul fethedilince Doğu ile Batı'nın bağlantısı kesiliyor. Çünkü doğudaki işte Bu ipekler, baharatlar, değerli eşyalar, değerli kıyafetler Çin'den işte baharat yolu ile veyahut da ipek yolu ile İstanbul üzerinden Avrupa'ya getiriliyordu. İşte İstanbul'u biz alınca buradaki bağlantıyı kesiyoruz. Doğu ile Batı'nın bağlantısı kesiyor. Bu sefer ne yapacaklar?
Bilemedim hocam.
Sen bilemiyorsun ama adamlar biliyor. Adamlar diyorlar ki biz diyorlar en iyisi yeni yollar bulalım. Madem bu yolu kapattı Türkler. Türkler Doğu ile Batı'nın bağlantısını kesti, İstanbul'u fethetti. O zaman biz de gemicilikle ilerledik. Zaten pusula da var. Hadi gemilerle yola çıkalım diyorlar ve Amerika'yı keşfediyorlar. Güney Amerika'yı keşfediyorlar. Afrika'nın Ümitburnu ucundan, yani en güneydeki ucundan dolaşıp Hindistan'a ulaşıyorlar. Aynı zamanda Avustralya'yı keşfediyorlar. Aynı zamanda bu şekilde dümdüz devam ederek dünyanın yuvarlak olduğunu da buluyorlar. Böylece İstanbul'un fethi onlar için korkunç bir şey. Sonuçta onlar çok üzülüyorlar ama sonrasında e, o karanlık çağdan çıkacaklar. Niye? Çünkü diyecekler ki bir dakika ya, biz buradan yepyeni yollar bulduk. Amerika'yı keşfettik, Afrika'yı keşfettik, Hindistan'a ulaştık, Avustralya'yı keşfettik diyecekler. İşte Magellan da dümdüz gemisiyle devam edince bir bakıyor ki aa ben aynı yere geri geldim. Demek ki dünya yuvarlaktır diyor. Şimdi buhar gücünün makinelerde kullanılması. Buhar makinesi nedir biliyor musun Tonguç evladım benim?
Bilemedim hocam.
Tamam, sıkıntı yok, hemen söylüyorum. Buhar makinesi buharın içinde var olan ısı enerjisini mekanik enerjiye dönüştüren bir makine. Kim icat ediyor? James Watt diye bir adam icat ediyor. Soy ismi biraz garip, Watt. Ama bu sayede sanayi devrimi başlıyor. Eskiden insanlar, örnek veriyorum, bu gömleği eliyle dikiyorlar. Evet, hadi bakalım terzi bey dikelim dikelim, eliyle dikiyor, eliyle boyuyor, eliyle örüyor. Her şey böyle. Ama şimdi günümüzde fabrikalardaki buharlı makineler sayesinde, tabii günümüzde buharlı makine de kalmadı ama ilk başta buharlı makineler sayesinde bu gömlek hızlı bir şekilde çok ucuza mal edilebiliyor. Şimdi bir terzi bunu günlerce uğraşıp diktiği zaman, örnek veriyorum, en az beş yüz bin lira para ister. Ama bunu adamlar fabrikalarda beş liraya mal ediyorlar. Üzerine bir marka basıyorlar. on lira, yirmi lira, elli lira, yüz liraya satıyorlar. İşte buharlı makineler sayesinde üretim hızlanıyor. Bu sadece gömlek için değil. Kalem için de böyle veyahut da bardak için de böyle, her şey artık usta çırak ilişkisi yerine fabrikalarda hızlı bir şekilde üretmeye başlıyorlar. Sanayi devrimi başlıyor. İnsan ve hayvan gücü yerini buhar gücüyle çalışan makinelere bırakıyor. Kömür artı buhar artı demir eşittir sanayi. Yani demir madeninin olduğu yerler, kömür madeninin olduğu yerlerde inanılmaz zenginliyor. Almanya mesela çok zengin oluyor. Neden? Veyahut da işte Fransa, oralarda demir madenleri var, kömür madenleri var. Alsas-Lorraine diye bir bölge var, hatta bunun için savaşacaklar. Oradaki madenleri kullanıp adamlar sanayilerini, fabrikalarını geliştiriyorlar. Kütle çekim kanunu, yani yerçekim kanunun keşfedilmesi. Dünyanın ve diğer gök cisimlerinin üzerinde bulunan varlıklara uyguladığı çekim kuvvetine kütle çekim kuvveti diyoruz. Kütle çekim kanunu sistemleştiren kişi Newton'dur. Newton'un böyle saçları var, değişik bir tipi var. Kafasında da deli sorular var. Kütle çekim kanunun varlığına ulaşmamızı sağlayan sorular şunlar. Dünya hızla topaç gibi dönerken neden uzaya fırlamıyoruz? Şimdi dünya böyle dönüyor, biz dünyanın üzerinde duruyoruz. Neden? Çünkü dünya bizi çekiyor.
Okyanustaki gelgit olaylarının sebebi nedir? Bunda bir sebebi var. İşte bu da kütle çekim kanunu. Fırlatılan toplar düşmeden önce neden belli bir yol izliyor? Yani topu atıyorsun, top böyle gidiyor, sonra belli bir yolla geri geliyor. İşte bunların hepsi yer çekimi dediğimiz kütle çekim kanunuyla alakalı. Hatta şöyle bunu da şöyle göstereyim. Dünya tam bir yuvarlak değil biliyorsun, böyle tam yuvarlak değil, tam küre değil de kutuplardan böyle basık. Hatta şöyle bir de basık çizelim. Şöyle bak basık çiziyorum. Şöyle sanki böyle gibi dünya. Tabii bu kadar da değil ama kutuplardan basık olduğu için yerin merkezine kutuplar daha yakın. O yüzden kutuplarda yer çekimi fazla. Ekvatorda yer çekimi az. Ama yine yer çekiyor tabii. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe yer çekimi artıyor. Dolayısıyla veyahut da yukarı doğru çıktıkça yerin merkezinden uzaklaştığı için yer çekimi azalıyor. Bu da yine önemli. Şimdi özgür düşüncenin bilime katkısına bakalım. Tarih boyunca birçok medeniyet özgür düşünceyi destekliyor. İyonlar, adamların ismi bile fenle alakalı, bilim insanları ve düşünürlerin görüşlerini özgürce açıklamalarına olanak tanıyorlar. İyonlar döneminde yetişen bazı bilim insanlarına baktığımızda Hipokrat tıp, hatta Hipokrat yemini var. Bütün doktorlar bunu yapmak zorunda. İşte vallahi billahi asla insanlığın yararına olmadığı sürece bu bilgileri kullanmayacağım diye yemin ediyor adamlar. Tabii öyle <laughs> değil de espri yapıyorum. Herodot tarihin babası kabul ediliyor. Çünkü ilk defa objektif bir şekilde tarih yapıyor. Pisagor yine matematiğin babası kabul ediliyor. Felsefede yine Diyojen çok değerli. Bunların hepsi özgür düşüncenin iyonlar tarafından desteklenmesi sayesinde oralarda yaşamış bilim insanları. Orta Çağ'da İslam coğrafyası bilimsel gelişmelerde altın çağını yaşıyor. Bu durumun oluşması tabii ki kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'deki ilk emir ikra, yani oku. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ilim Çin'de de olsa gidip onu alın sözü de etkili oluyor tabii ki. Abbasiler özgür düşünceyi destekleyerek bilimsel ve kültürel gelişmelere öncülük ediyorlar. Beytül Hikme'yi inşa ediyorlar. Hatta günümüzde bu iPhone'un yapıldığı Apple'ın binası da aynı Abbasilerdeki Beytül Hikme gibi yapılıyor. Böyle tam yuvarlak yapılıyor. Aynısını taklit etmişler. Gazneliler de Gazneli Mahmut ünlü bilim insanı Biruni için sarayımın en değerli hazinesi ifadesini kullanıyor. Yine Gazneliler de Hindistan'a İslamiyet'i, Türklüğü götüren Gazneliler de çok değerli bilimsel çalışmalara yer veriyorlar. Ee, Biruni'ye de sarayın en değerli hazinesi diyor sultanları. Şimdi Orta Çağ'da skolastik düşünce farklı düşüncelerin ifade edilmesini engelliyor. Bunu söylemiştik. Orta Çağ'da kilise her şeye müdahale ediyor. Yani sadece Hazreti İsa, Hazreti Meryem diyebilirsiniz. Özgür düşünceye izin vermeyiz diyorlar. Rönesans ve Reform Hareketi ile birlikte özgür düşüncenin önündeki engeller kalkıyor. Rönesans sanatta yeniden doğuş demek. Rönesans, yeniden sanatsal faaliyetler yapılabiliyor ve böylece sadece kilisenin istediği değil, insanlar kendi istediklerini çizebiliyorlar. Reform da kilisenin baskısının insanlar üzerinden kalkması, yeni mezhepler, yeni düşünceler ortaya çıkması. Çünkü kilise, Katolik kilisesi cennetten arsa alıp satıyor, işte günahları parayla çıkarabiliyor falan. Buna diyorlar ki bu anlamsız, böyle bir şey olamaz, burada bizi kandırıyorsunuz diyorlar ve ardından kiliseye karşı protesto ediyorlar. Hatta protestanlık doğuyor veya işte Kalvinizm doğuyor, farklı farklı Anglikanizm gibi farklı farklı görüşler, düşünceler, diğer adıyla mezhepler ortaya çıkıyor. Hatta bunu yapan adam da Martin Luther.
Martin Luther gidiyor kiliseye, diyor ki selamünaleyküm, aleykümselam. Ya diyor işte cennetten arsa satıyormuşsunuz. Evet. Ben diyor cehennemi alacağım diyor. Papazlar gülüyorlar. <laughs> Adam dangoz diyorlar ya. Cehennemden arsa mı alınır falan. Evet alacağım diyor. Martin Luther'de çok parası var. Bana diyor siz diyor e, cehennemden arsa verin diyor. Benim çok param var diyor. Adamlar da kili papazlar da bu dangoz ya buna satalım diyorlar ve cehennemden arsa satıyorlar güya. Bu alıyor diyor ki ben cehennemin hepsini alacağım diyor. Tüm paramı verip cehennemin hepsini alacağım diyor. Adamlar da tamam diyorlar. İyi bir keriz bulduk, buna her şeyi satalım. Buna bir sürü sattık diye, hani öyle bir şey yok esasında, hayal kuruyorlar. Sattık diye bütün parasını alıyorlar. Sonra diyor ki onlara cehennemin tamamını aldın mı diyor. Evet aldın aldın diyorlar. Ondan sonra tamam aldım değil mi? Aldım bak burada tapuları. Çıkıyor halka sesleniyor Martin Luther. Diyor ki ey insanlar diyor. Kilise sizi kandırıyor. Çünkü artık cehenneme gitme ihtimaliniz kalmadı. Ben tüm cehennemi satın aldım diyor. Bakın böyle bir şey olabilir mi? Olamaz diyor yani. Dolayısıyla kilise sizi kandırıyor. Ne cennetten ne de cehennemden arsa alınmaz. Kiliseyi protesto edelim diyor ve protestanlık gibi e, akımlar başlıyor. Bu reform hareketleri işte. bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İhtilali ile tüm dünyaya yayılan hürriyet, adalet, kardeşlik, eşitlik gibi kavramlar özgür düşüncenin gelişmesine katkı sağlıyor. Fransız İhtilali'nin ne olduğunu hatırlıyor musun Tonguç evladım benim?
Bilemedim hocam.
Sen de her şeyi bilemedim diyorsun. Neyse, Fransız İhtilali de şu dünya tarihindeki en önemli olayların başına geliyor bence. Kralları öldürüyorlar, kendi krallarını kesiyorlar kafalarını ve kendileri ülkeyi yönetmeye karar veriyorlar. Çünkü ülkeyi biz istersek kendi aramızda yönetebiliriz diyorlar. Jean-Jacques Rousseau diye bir adam var. Toplum Sözleşmesi diye bir eser yazıyor. Bak bunu gelecek sene İnkılap Tarihi dersinde Mustafa Kemal Atatürk'ü düşünce olarak etkileyen insanlarda göreceğiz. Jean-Jacques Rousseau diyor ki ya diyor biz diyor illa bir kral, sonra onun oğlu, sonra onun oğlu, sonra onun oğlunu gerek yok diyor. Biz kendi aramızda anlaşıp, hani siz sınıf başkanını seçiyorsunuz ya, biz de kendi aramızda ülkemizin yöneticisini seçebiliriz diyorlar. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır sözüyle özgür düşüncenin önemini de tabii ki vurguluyor. Atatürk'ün imzasını da şöyle atalım. Şimdi özgür düşüncenin bilime katkısına baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda düşünce özgürlüğü madde yirmi beşte şöyle söyleniyor. Herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Yine Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde de düşünce özgürlüğü şöyle açıklanıyor madde dokuzda. Herkes, everybody, düşünce, vicdan ve din özgürlüğüne sahiptir şeklinde açıklanıyor. Ve ödüllü soruya da yorumları yazmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.